Büyük bir kulübe yapalım.
Evet.
Evet. Ağacın üstüne yapalım.
Merdivenle çıkarız.
Evet, harika olur.
Açık maviye de boyayalım mı?
Yapma Belkıs, kız rengi o.
Farkında mısın bilmiyorum ama kızım ben.
Sen farkında mısın bilmiyoruz ama biz hepimiz de erkeğiz.
Oylama yapalım.
Evet, bayılırım oylamaya. <laughs>
Evet, açık mavi olsun diyenler.
Ben, ben, ben.
Şimdi de hayır diyenleri görelim.
Oo!
<laughs>
Öyleyse açık mavi olmayacak.
Peki ne renk olacak?
Hiç düşünmedik. Ama kız rengi olmayacağı kesin.
Sana da böyle ayıp oluyor Karakaçan. Konuşurken yüze bakmak esastır. Ah, böyle daha iyi oldu Karakaçan. <laughs> Hadi çarşıya gidelim de ev için malzeme alalım. Giderken komşumuz Cemalettin Efendi'ye de uğrayalım Karakaçan. Çarşıdan hurma istemişti, onu verelim.
Of! Olmuyor. Yardım etsenize.
Nasıl yani? İple mi uğraşalım?
Hayatta olmaz.
Kız işi o.
Ama siz sadece tahta topladınız. Daha evi bile yapmadınız. Merdiven bekliyorsunuz.
Yorulduk biz.
Hem de çok.
Yardım da mı etmezsiniz?
Hayır.
Hayır.
Cemalettin Efendi'yi çağırayım da gelip hurmasını alsın. Cemal... Yahu Karakaçan, amma yüksek sesin varmış senin de. <laughs> Tövbe estağfurullah. Karakaçan, bir karar ver artık. Cemalettin Efendi'yi ya sen çağır ya da ben çağırayım.
En zor işlere kız işi diyorlar. Yardım da etmiyorlar. Onların işi hemen bitiyor. Ama benimki bitmiyor.
Yarım bıraktı gitti.
Halbuki bu onun işiydi.
Evet, neredeyse akşam oldu. Kulübeyi bitiremedik.
Yardım etmedik diye üzüldü ama.
Neden yardım edecekmişiz? İp bağlamak kız işi.
Erkekler kız işlerine yardım etmezler.
Bilmem ki.
Sebzeleri topladım hanımım.
Allah razı olsun hocam. Sen de olmasan.
Olur mu öyle şey? Hayat müşterektir. Ömer!
Efendim?
Ne duruyorsun orada miskin miskin? Ev temizlenecek. Annen hasta.
Ev mi?
Ev.
Temizlemek mi?
Evet.
Ben mi?
Yok baban. <laughs> Hadi çabuk gel bakalım.
Ay, oh, bittim, tükendim. Bahçeye kadar taşıyamayacağım.
Yahu madem bu kadar zor bu işler, annenin yapmasını nasıl bekliyorsun?
Ama hocam bunlar hep kız işi.
Köfte hora bak hele, sende hiç merhamet yok mu?
Ama öldüm yorgunluktan.
Sen ve ben bu kadar zorlanırken sence annen taşıyabilir miydi bu su dolu kovayı?
Zannetmem.
Peygamberimiz Müslümanlara 7 öğüt verir. Hastayı ziyaret etmek, cenazeyi takip etmek, aksırana Allah'tan rahmet dilemek, zayıfa yardım etmek, mazluma yardım etmek, selamı yaymak ve yemin edenin yeminini tasdik etmek. Bak bu 7 öğütten ikisi yardım etmekle ilgili. Kızlar kızlara, erkekler de erkeklere yardım etsin demiyor.
Ha.
Madem yoruldun, anneni çağıralım da kovayı bahçeye kadar taşısın.
Hayır, çok ağır taşıyamaz. Ben götürürüm.
Aferin evlat.
Mahvoldum bugün. Evi dip bucak temizledik. Bir sürü başka iş de yaptım.
Sormayın, bana da babam çamaşır toplattı.
En iyisi ben hiç anlatmayayım. Zaten evin en küçüğüyüm. Hiç acımadılar.
<laughs> Biliyor musunuz, bence bu işler Belkıs'ın işi. Babama anlatmış. O da sizin babalarınıza anlatmış olabilir.
Aa, doğru.
Ama iyi ki anlatmış.
Evet, doğruyu anladık sonunda.
Öyleyse gidip Belkıs'tan helallik istemeliyiz.
Evet. Hadi gidelim. Oy, aman aman. Oh.
Oy.
Merhamet edersek eğer, Allah da merhamet eder. Yardım ve merhametle aşılır bütün engeller.